Merhaba Akrep burçları ve yükselen burcu Akrep olanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 17 Haziran haftasında Akrep burçları ve yükselenlerine bakalım tarot kartları bizlere ne mesajlar verecek. En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Tarot kartları bir fal değil, bir kehanet kartları da değil arkadaşlar. Bunlar bir oyun kartları, bir enerji okuması. Siz de bu güzel enerjiyi bizlerle birlikte ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın. Evet, Akrep burçlarına bakalım 17 Haziran haftasında olumlama kartında ne var? Şimdi 17 Haziran'da Akrep burçlarında kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Bazı olayların, tartışmaların içinde bulabilirsiniz diyor. Şöyle söyleyeyim, İş ortamındaysanız sizi manipüle eden insanlar olabilir. Öğrenciyseniz arkadaşlarınızla, sevdiğiniz kişiler, yani sevdiğiniz kişiyle de eşinizle veya dostunuzla. Yani kendinizi savunma pozisyonunda olabilirsiniz. Böyle bir iletişimsizlik, bir tartışma olabilir diyor. Bunlarla ilgili bu tarz ortamlardan biraz daha geri çekilin diyor sizlere haftanın olumlamasında. Uzaktan beklediğiniz haber varsa, takip ettiğiniz kişi varsa, özlediğiniz kişi, bununla ilgili güzel bir haberiniz var. Sevindirici olaylar olabilir ve bununla ilgili de bir planınız var aslında. Uzun vadeli de planlarınız olabilir. İşle alakalı da olabilir ama en çok sizi takip eden veyahut da siz takip eden kişi, uzaktan beklediğiniz haber. Şimdi kendinize olan güveninizin çok fazla olduğunu, ayakları yere sağlam basmak istediğinizi, net kararlar almak istiyorsunuz ve kendiniz için hayatınızı uzun vadeli planlar yapıyorsunuz. Geçmişi geçmişte bırakıyorsunuz. Arkanızı dönmek istemiyorsunuz. Olayları daha farklı yönlerde fikirlerinizde değişiklikler olabilir diyor. Yani daha farklı düşünebilirsiniz. Daha önceden evet ben bu olayı bu şekilde düşünmemiştim. Şimdi daha farklı açıdan da bakabilirsiniz diyor sizlere. Parasal anlamda güzel bir fırsatınız var. Elinize bir miktar para geçebilir. Ama harcama konusunda dikkat edin. Aceleci davranmayın. Özellikle de yatırım konusunda daha çok düşünmeniz gerekir. Çünkü geldiği gibi de gidebilir diyor sizlere.
Hayatınızla ilgili çok fazla seçenekleriniz var gözüküyor. Kendinizde bu aralar çok fazla sorunları yüklemiş olabilirsiniz. Bu sorunların altında ezilmiş de hissedebilirsiniz akrep burçları. Çok fazla sorumluluk almışsınızdır ve bu sorunların nasıl başa çıkacağını bilemiyor olabilirsiniz. Ve bu sorumlulukları alırken de kendinizi ezilmiş, yıpranmış hissedebilir ve olduğunuz yerde de memnun olmayabilirsiniz diyor akrep burçlarında. Ben daha fazla sorumluluk almak istemiyorum. Çünkü aldığım sorumlulukları yapamayabilirim, yapamayacak güçlükte de olabilirim diyorsunuz. Bunun bir gerginliği de olabilir. Ama aslında kendinize olan güveninizi daha sağlam tutarsınız, cesur davranırsanız bunu aşabilirsiniz diyor sizlere. Yani vazgeçmek yerine savaşmayı, mücadele etmeniz gerekir ki sorunlarla başa çıkabilirsiniz, problemlerinizi çözebilirsiniz diyor sizlere. Bazılarınızda da şöyle söyleyeyim, çok ani kararlar verebilirsiniz. Sorumlu aldığınız konular neyse aniden karar vermeyin. Hani hemen böyle işlere kalkışmayın. Sonradan çünkü bu konuda da yani bu sorumlu aldığınız konularda altından kalkamayabilirsiniz diyor. Kendinize bu yük almaktan henüz biraz daha zaman isteyeceğini, yükünü hafifletmeniz gerekir diyor. Sevdiklerinizden yardım alın, destek alın. İlişkinizde güven sorunu varsa bu sorunu da aşabilirsiniz. Etrafınıza çok fazla seçenekler çıkabilir. Aniden karar verme durumları olabilir. Bu konularda işte biraz daha temkinli ve dikkatli olunuyor sizlere. Ayaklarınız yere sağlam basması lazım ama ani kararlar bunlar biraz sıkıntı olabilir akrep burçlarında. Ama problemleriniz neyse bu problemleri aşmanız var. Özellikle ilişki bakımından sevdiğiniz veya eşinizle ilgili bu problemleri aşabilirsiniz diyor sizlere. İş yerinizde, öğrenciyseniz okulunuzda veyahut da sevdiğiniz olan bir gerginlikleriniz var ama bu problemler de aşılmayacak değil diyor. Bu yüzden de hani çekip gitme, arkanı dönme, geçmişi bırakma gibi düşünceleriniz varsa daha temkinli davranın. Olaylara daha farklı bakın. Biraz daha kendinize zaman verin diyor sizlere. Daha iyi olur diyor sizler için. Çünkü sonuçlarınızın önemli olacağı bir karar haftası da olabilir arkadaşlar. Akrep burçlarında. Katina destesinden de bakalım. Bir tane attım.
Hiç ummadığım bir şekilde alevlenecek yeni bir aşk diyor sizlere. Tutkunuz, sevginizin de çok fazla olabilir bu hafta. Ama hiç olmadık kişilere, yani yeni bir aşka yelken açabilirsiniz, yeni birisiyle tanışabilirsiniz. Aklınızdan hiç beklenmedik sürprizler olabilir. Bazılarınızda da haksızlık yapıldıysa bunun telafisi var. Af dileyenler veya siz af dileyebilirsiniz. Gerçeği öğrendiği zaman seni üzmeyi bırakacak diyor. Veyahut da siz bu şekilde olabilir. Bazılarınızda da bu aşkın kıymetini, değerini bilecek diyor. Belki de akrep burçları bu sizde de olabilir. Aşkının kıymetini, değerini de bilebilirsiniz o kişiye karşı. Evet, bu da kendini attı. Sorununuz ne varsa şu an kafanızda bir soru geçirin. Sorunuzun ne varsa cevabı evet. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Kendimi bir başarı olarak görüyorum diyor bu hafta. Modumuz böyle olsun. Yine bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.